Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, maymuncuğumu tanıtacağım. Şimdi daha yeni aldım, dışarı çıktım. Hatta üstünde bile hala hırkam var. E, size maymuncuğu tanıtacağım ve kaç lira olduğunu falan söyleyeceğim. Biraz kısa bir video olacak. E, şimdi tanıtacağım size onları. Hırkamı çıkarayım. Şöyle ben şişenin içine koydum. Siz istediğiniz bir kabın veyahut da bir poşetin içine bile olabilir. Ben şişeye koymak istedim. Şişeye maymuncuklarınızı alıyorsunuz. Kuru yemişçi olur, market olur. Her şeyden ben kuru yemişçiden aldım. Tabii bizim kuru yemişçi kuru yemişçi değil. <laughs> Burada ama kapağını kapatmıyorsunuz. Açık, her neye koyuyorsunuz açık bırakıyorsunuz. Maymuncuk böyle e, silikona benzeyen bir kıvamı var arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz zaten. Böyle rengarenk şeffafları da var. Aşırı yumuşak oluyor. Hatta bunu e, balonun içine koyup iyice büyütünce balonun içine koyup stres topu yapanlar da var. E, şöyle isterseniz hatta şöyle yapalım. Suyunu boşaltalım. Size teker teker göstereyim onları. Şimdi o zaman suyunu boşaltmaya gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi suyunu döktüm ve geldim. Ee, şimdi şöyle oldu. Bayağı bir büyümüş yani. Küçük halini görmediniz maalesef. O zaman çekemedim. Şöyle boşaltalım. Allah. Hepsini yere döktüm. Tabii ki de. Evet arkadaşlar, şimdi şişemizi suyunu boşalttık ve bunları da böyle masamızın içine boşalttık. Şöyle burada yeşil, turuncu her renkten var gibi gözüküyor. Böyle dışları arkadaşlar şöyle değişik bir şey yani, böyle parçalanıyor hemen. Şöyle bakın, şeffafları da şunlar. Mesela bence burada en büyüğü bu olmuş. Çok güzel. Bunlar kanser ediyor falan diyorlar ama inanmayın yani bence. Bir de e, burada böyle üstlerinde böyle damla damla ama yapışık birbirlerine. Değişik bir kıvamı var. Şöyle elinize alıp oynayabilirsiniz. Ama çok da oynamayın yani. Bence. Düşürüp düşürüp duruyorum şu an. Şimdi arkadaşlar diğer bir videomda da bir tane e, balon alacağız ve onun içine bunlardan koyup, tabi bunlar o zaman çok büyüyecekler. E, stres topu yapacağız. Böyle zaten var biliyorsunuz, böyle bir telin içine koyuyorlar. Çok güzel kıvam. Bununla böyle ben şu an oynuyorum. Vıcık vıcık. Ama arkadaşlar elinizle çok sıkmayın. Çünkü parçalanıyor. Ve e, bunlar dediğim gibi bir lira çok sizin e, marketlerinize falan ucuz olabilir. Ama e, şimdi bir lira ben aldığımda. Bu kadardı arkadaşlar. Şimdi böyle kıvamını falan her şeyi tanıttık. Şöyle yumuşacık pıtır pıtır bir şey. Ee, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.